Sevgili izleyenler, son zamanlarda üst üste gelen zamlar vatandaş kadar esnafı da etkiledi. Şimdi sizleri Aziziye Mahallesi'nde kurulan Perşembe Pazarı'na götüreceğiz. Çünkü pazarda alıcı da satıcı da isyanda.
Satışlar biraz durgun. Halkın da kendi bahçesinden ürünlerin çıkması biraz daha etkiliyor bizi. Yerinde mal bol olursa fiyatlar düşer, az olursa, talep fazla olursa fiyatlar yükselir.
beş kilo alacağına üç kilo alıyor. Etkilemez olur mu? Etkiliyor tabii ki. Satışlar bir bu sene çok yüksek fiyatlardan dolayı mesela satışlarımız durgun. on çuval patatesi iki saatte satıyorduk. Şu an satıyoruz. Bir günde satıyoruz mesela. Şimdi on lira olsa daha çok satarsın. Ama yirmi lira. Yerinde kaç para olduğunu bilmiyorum ama hallerde fiyatlar yüksek. Poşetin kilosu oldu yetmiş lira. Vatandaş ne yapsın? Vatandaşa da işi de zor.
Zamlar yansıyor tabii muhakkak yani ama işçi zam farkları, mazot otomatikman üzerine koyuyor işte, yapacak bir şey yok.
Yok ki, kimse yok ki pazarda. Kimi arıyorsun? Hiç kimse yok pazarına baksana. Boş hava.
Satışlar zayıf yani, istenilen hareket yok. Esnaf ister istemez zarar içinde yani. Ben bir çalışan olarak düşündüğüm zaman içim el vermiyor açıkçası. Bilmiyoruz artık ne olacak böyle.
Valla satışlar bugün çok kötü. Kadın geliyor elli liralık peynir alıyor, elli lira. Alıyor peynir elli lira dartıyorum. Ay diyor ki bu niye kadar böyle az geldi? Böyle giderse millet çoğu iflas eder.
İşte bu aşırı zamlardan sonra vatandaşlar çok geri çekildiler yani. Artık paranın hesabını yapar duruma geldiler yani.
E, emekli kişinin işi daha zor. Her şeye zam geldi.
Ha, kötü değil yani ama tabii pahalı. Zor. Zam var yüzde otuz beş. Alıyor millet. Pahalı mal alıyor yani. Ha, zorlanamıyor. Evet zorlanıyor.
Abi hepsine yüzde yüz zam var. Yani zaten dediğiniz gibi otomatik olarak mazota zam geldi mi aklına ne gelirse her şeye zam geliyor. E, mazot da bugün otuz altı otuz yedi lira. Hesabını siz yapın artık. En, en ucuz peynir yüz elli lira ama. En pahalısı artık beş yüze de var, yedi yüze de var.